Vestel kırk F D yedi bin üç yüz model. Gördüğünüz gibi cihazda ses var, görüntü yok. Yakından baktığınızda içerisinde çok silik bir görüntü var. A T V, Show T V logoların olduğu yerde, alt yazıların olduğu yerde çok silik bir görüntü var. Telefon ışığını açıp baktığınızda, hafif çapraz tuttuğunuzda görüntüyü görebilmektesiniz. Cihazımız Vestel kırk F D yedi bin üç yüz. Ses var, görüntü yok. LED'leri arızalı. Şimdi tüm LED'lerini değiştirip orijinal LED'lere takıp bir yıl garanti vereceğim. İstanbul Avrupa Anadolu yakasında evinizde iş yerinize gelerek bir saat yirmi dakika içerisinde tüm LED'leri değiştiriyoruz. Aynı gün hizmet vermekteyiz. yirmi altı yıldır sizinleyiz. Bizi tercih ettiğiniz için teşekkür ederiz. Cihazın tamirine geçiyorum. kırk F D yedi bin üç yüz ses var, görüntü yoktu. Gördüğünüz gibi orijinal LED'lere taktım. Pırıl pırıl oldu. Bir yıl garantisi verilmiştir. İstanbul Avrupa Anadolu yakasında evinizde iş yerinize gelerek tüm ledlerini değiştiriyoruz. Aynı gün hizmet vermekteyiz.
Sınırına yakın Pskov şehrinde
Ses var, görüntü yoktu cihazımızda. Vestel kırk F D yedi bin üç yüz modeli.
araçlarıyla hedef alındı. Rus basını
yirmi altı yıldır sizinleyiz. Bizi tercih ettiğiniz için teşekkür ederiz. Müşterimize hayırlı uğurlu olsun.
sırasında zaman zaman patlamalar da oldu. Bölge.